Her gün bir yeni makyaj malzemesi deniyoruz. Bugün NYX'in Glitter bazını deneyeceğiz. Sadece bir gözüme uygulayacağım ki ürünün etkisini tam olarak gözlemleyebilelim. Makyajlarınız çok yoksa daha rahat bir şekilde uygulamak için önce elinizin üzerine sıkıp böyle fırçanızla alıp o şekilde de dağıtabilirsiniz. Şimdi geçelim üzerine far uygulamaya. Bazı daha bu aşamada sevdim çünkü ürünü tutuyor ama dağıtmayı da engellemiyor. Bazı makyaj bazları okey ürünü güzel tutuyor ama öyle bir tutuyor ki hiçbir şekilde dağıtamıyorsunuz, hamle yapamıyorsunuz, yapıştırıcı gibi oluyorlar ve çok strese sokuyorlar. Bu öyle değil. Işıltılı, hatta bence glitter'dan <laughs> hallice bir far aldım. Gözümün orta kısmına geçiyorum. Bu aşamada hemen farkı görebilmek için diğer gözümün de makyajını tamamladım. Ve hemen bir de burada bakalım aldığımız pigmente. Şu an siz de farkı görüyorsunuz. Baz olan tarafta çok daha metalik durdu kesinlikle normal ışıltılı bir far olmasına rağmen. Ama baz olmayan tarafta çok daha böyle az dikkat çekiyor diyebilirim. Baz çok daha performansını arttırdı farın. Bu tarafa da baz uyguladım parmağımla. Bu arada parmakla uygulamak çok daha kolay. Ve anında aynı etkiye geldiler. Aşırı sevdim. Çok uzun zamandır ışıltılı farlardan bu kadar istediğim etkiyi alamıyordum. Günlük makyajlarımda tabii o kadar ortaya çıkarmak istemem ama özellikle gece makyajlarında paletlerimdeki ışıltılı farlardan ekstra etki almak için kesinlikle bu ürünü kullanacağım. Eğer siz de gece makyajlarınızda böyle bir ihtiyaç duyuyorsanız kaydetmeyi ve beni takip etmeyi unutmayın. Öpüldünüz.